Herkese merhaba arkadaşlar. Reyyan ve Miran'ın mutluluğu bozulmasın diyenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Öncelikle bu sezonda geçtiğimiz sezon aksine gerçekler çok daha çabuk ortaya çıkacak. Kısa bir süre sonra Gönül de Aslan'ın kendi öz kardeşi olduğunu öğrenecek. Reyyan ve Miran bir süre ayrı kalmak zorunda kalacak. Reyyan bu süreçte Şadoğlu konağında kalmaya devam edecek. İlerleyen günlerde ise Reyyan ve Miran'ın arası bozukken Reyyan Miran'dan hamile kaldığını öğrenecek. Diğer taraftan Aslan elbette boş durmayacak. Bir yandan gerçekleri ortaya çıkarıp bir yandan da Reyyan'a yakın olmak için farklı planlarını devreye sokacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.